Şimdi başla. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Merhaba e, Duru. Sallıyoruz ha. Bakın, bakın daha alıyoruz. Parka mı geldiniz siz? Aa, hayır parka gelmedik. Kimseye geldik. Ha. Babası Aa. ateş yakıyor. biraz yavaş sağla kardeşin düşebilir. Ne bu ya? Ben de Derin. Ne yapıyorsun? Ay. <laughs> arkadaşlar ne yapıyorsun? Ayy! Ay. <laughs> <laughs> Baba. Çok komik evet. değil mi arkadaşlar? Ababa. Evet. Derin bu salınca ben ben ben. ben Büştü bu azar. Tamam.